Kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açarsanız sevinirim. Arkadaşlar, video kapanıp durdu yine. Bu üç oldu. Part 3 o yüzden. Evet, Kar Vadisi'ni açtık. Merhaba ve ayı kişilendirme. Yok ya. Yok ya. Bir şeye gerek yok. Evet. Ayıların ülkesini kurtardım ve artık özgürsünüz. Artık çok güzel bir köy var. Kar Vadisi'ne giriş yaptım. Kar Vadisi. Kar Vadisi'ne gideceğim. Ve orada... <laughs> Sesim geliyordur inşallah. Bundan sonra da telefonumda yer kalırsa tabii, yer kalmadığı için kapanıp duruyor büyük ihtimalle. Yani oynayacağız. Ya Hello Neighbor Big Chasm Usta oynayacağız. Evet, bir buzuldu. What the hell? What the hell? Na, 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 na. Çünkü aa! Dondu. Karakter dondu birader. Lan. Donuyor bak. Donup kalıyor karakter. Evet, bunu da alalım. Ya arkada kaldı altın. Seni almaya geliyorum altın. Ricardo. Ricardo Correia. Ne alakaysa artık. Nereden? Ya bu sefer de siz mi varsınız dayım? Dayı oğlu yavaş. Dayı oğlu sakin. Dayı oğlu sakin. Dayı oğlu biraz sinirlenmiş. Ben neden onların ülkelerini kurtaracağım diyor. <laughs> Oh my God. İşte gidiyorum. Bir şeyden. Oh my God man, hell bro. Evet, bir kol bulmamız gerek. Kol? Karakter donuyor. Bam bini bam bini bini bam bam. Bam bini. Allah. Geyik Krallığı'na hoş geldiniz. Evet, Geyik Krallığı dünyanın Güzel krallığı. Bizi öldüren kral. Ne alaka? Bunların içinde de para oluyor. Ve bunları gezmeyeceğim. Nasıl? Senin? Ha, bunun da sırt çantası var. Vadiden aşağı doğru bir şeyler diyor da. Tamam. Burayı gezeceğiz. Buranın da şey yapacağız. Burayı da öldür. Oğlum bak. Bu sefer üstümüze kayıyor birader. Bu köyler hiç normal değil ya. Sizin köylerde ne dönüyor birader? Mor bal ne? Evet, bu elemanlar çok sinirleniyor. Canım gitti bir sürü. Valla iki tane canım bak üstüme kayacak bu eleman. Kayma kanka. Çok zarar veriyor da. Evet, devam ediyoruz. Aa! Bir canım kaldı, bir canım kaldı. Oraya gitmemeliyim, oraya gitmemeliyim. Oraya gitmemeliyim. Çok az canım kaldı oraya. Hiç girmemeliyim. Arkadaki şarkı çok iyi birader. Dünyanın en iyi şarkısı. Wow. Spider-Man. Yine geldik şunların cehennemine. Yine çok mu zarar veriyor oğlum? Arkadan geldi. Hadi gel. Bam. Artık şunları bırakın. Kaç. Ay, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, çok korktum. Çok korktum. Buradan çıkınca çok korktum. Allah, oradan düşmesem daha iyi. Evet. Dev ayıyı da gördük. Dev ayı, dev keçi mi ne birader neyse artık. Wow. Güzel parkur yapmışsınız birader, göremem ki. İyi de ben bunlardan zıplayıp geçerim ki. Ne saçma parkur yapmışsınız ya. Vallahi ölüyorum. Canım gitti zaten. Yani bunu zıplayarak geçme yararı olduğunu anladım. Evet, şuradan uçarak bir tane can alalım. Evet, burada bir tane gorilla falan. Allah'ım Yine mi arı? Burada gorilla falan şey yok. Ya birader bu ne ya? Allah. Düşersek bittim. Ben sadece bittim diyorum. Başka bir şey demiyorum. Burası tehlikeli bir bölge. Oo. Burası da altın bulmuş ya. Oradan düşseydim. Merhaba, seni kurtaracağım. Nasıl kurtaracağımı bilmiyorum dostum. İnanmıyorum. Çok saçma. Nasıl kurtaracağımı bilmiyorum. Adam da benim ya. Biraderim ben oraya nasıl uçacağım? Uçamam. Bir öncekinde de uçamamıştım ki. Biraderim. Kalkıp inip duruyorsunuz ya. Bıskıran varsa geyik yoktur birader. Tek attım. Tek atmadım da. Yani hiç hasar almadan. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Seni de bir pataklayayım. Evet. Hepsini çok güzel patakladı. Ve ondan sonra dayak yedi. O neydi oğlum? Aa, anahtar. Anahtar. Ya. Ya. Dibime doğmuşlar birader. Ben seni nasıl kurtaracağım oğlum? Nasıl gittin buraya ya? Oğlum öleceğim şimdi ya. Ya bu ne birader? Oo, gibi de tuvaletin gözünden. Ya seni kurtarayım derken kendim öldüm be. Sen de bir ararın olmadı bize be. Çok gittim birader, çok gittim, çok gittim. Tamam, lanet olası yerden çıktık. Bir tane ayı kurtardık. Şimdi iki tane daha ayı kurtarmamız gerekiyor. Bu video çok uzun bir video olacak galiba. Şimdi yukarı gidip onlarla dövüşmem. Ben biliyorum yukarı nasıl çıkacağım ya? Ayıları kurtaracağım ve onlarla dövüşeceğim. Onlarla dövüştükten sonra ayıları kurtaracağım. Ve ayıları kurtardıktan sonra onlarla dövüşeceğim. Evet, çok değişik bir diyalog oldu. Diyalog mu onu da bilmiyorum. Birader bak geldik yine o pisliklerin yanına.
Gerçek pisliklerin alanı burası. Ha, gel buraya birader. Gel buraya. Bam. Korktun mu lan? Ya abi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her zaman Kebap88'de kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.